Beyza, ablacığım nereye geldin sen? Şirin Baba'ya mı sarılıyorsun? Arkadaşlar bakar mısınız? Beyza oyun parkına geldi. Ah, o da ne Beyza? Şirin Baba'yla poz mu veriyorsun? Hadi bir poz ver, senin resmini çekeyim. Evet, çok güzel çıktınız Beyza. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar da tatlı bir Şirin Baba bu. Beyza çok beğendi doğrusu. Şöyle bembeyaz sakalları ve masmavi teni. Evet Beyza, bak ablacığım istersen orada arabaya binebilirsin. Binecek misin? Bin bakalım. Aa, binmeyecek misin? Vaz mı geçtin? Tamam neyse. <gasps> Beyza bak, burada çok güzel bir at var. Buna binebilirsin Beyza. Ne kadar da güzel. Buna binmek ister misin Beyza? Jeton hakkını kullanalım mı bunu ablacığım? Baksana ne kadar da tatlı, şirin bir atmış bu. Nereye gidiyorsun Beyza? Aa, neredesin? Hah, burada mısın ablacığım? Bir an kayboldun sandım. Bu da ne Beyza böyle? Ne kadar da tatlı bir şey bu. Arkadaşlar bunda jetonu attıktan sonra dönmeye başlıyorsunuz. Şöyle emniyet kemerini bağlayalım ablacığım. Şuradan. Bağla bakalım. Ah, Beyza çalıştı. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Beyza oyuncağa bindi ve çalıştı. Evet bakalım oradan onu tak bakalım ablacığım, yoksa düşebilirsin arkadaşlar. Emniyet kemeri takmayı unutmayın. Beyza nasıl, eğlenceli mi ablacığım? Beyza dikkat et, düşeceksin ablacığım, sallama kendini. Beyza, Beyza çok eğlendi arkadaşlar. Baksanıza ne kadar da mutlu. Evet, poz ver bakalım ablacığım buradan. Arkadaşlar <laughs> bakın nasıl da poz verdi Beyza. Şöyle tamamen dönüyor. Evet ablacığım, arkası da çok güzel penguenler var. Çok şirin penguenler var arkasında da. Şöyle. Açıkçası çok güzel bir oyuncak arkadaşlar. Siz sever misiniz böyle oyuncaklara binmeyi? Oyuncaklara binmeyi sevenler el kaldırsın. Aa arkadaşlar. Beyza'ya bakın, az kalsın uyuyacaktı. Demek ki uykusu geldi çocuğun. Arkadaşlar demek ki Beyza'nın uykusu geldi. Aa ablacığım. Arkadaşlar Beyza uyuyakaldı. Beyza. Beyza ablacığım uyan. <laughs> Şaka mı yaptın? Ay arkadaşlar bir an Beyza uyuyakaldı sandım ama bize şaka yapmak istemiş. Beyza ne yapıyorsun ablacığım? Buraya mı geldin? Bu ne? Ne kadar da renkli bir şeye benziyor böyle. Aa dönüyor mu? Arkadaşlar baksanıza, dönüyormuş bu. Beyza üstüne bindi ve şimdi dönüyor. Ablacığım dikkat et, sakın düşme ondan, tamam mı? Ah nereye gidiyorsun Beyza? Bunlar da ne böyle, çok değişik oyuncaklara benziyorlar. Bu bir balık oyunu arkadaşlar. Kırmızı balıkla yakalamaya çalışıyorsunuz. Burada da başka bir balık oyunu var. Gerçekten çok güzel arkadaşlar burası. Beyza çok eğlendi.